Arkadaşlar selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Instagram'da kapanan hesaplarınızı nasıl açabilirsiniz, bunun hakkında bilgilendirme yapacağım. Videoya geçmeden önce bu videoda size iki form göstereceğim. Bu iki formda halen çalışan, fix yemeyen formlar. Zaten formlar kolay kolay fix yemiyor. Bu formlarla ihlal ve taklitten kapanan hesaplarınızı açabilirsiniz. Videoya geçmeden önce benim Instagram hesabım. Buradan bana her türlü işlem için yazabilirsiniz. Hesap kapatma olsun, kapan hesabı açma, çalınan hesabı geri alma, takipçi beğeni ve hesap satışları gibi birçok işlem yapmaktayım. Bu arada zaten satılık bir hesap var. Dilerseniz sizlere göstereyim. Bu hesap satılık. İlgilenenler varsa bu hesaba veya diğer hesaba yazabilirler. İki hesapta da aktifim zaten. 60K bot olmayan hesap şu an 300 liradan satıyorum. Şu an indirimde, haberiniz olsun. Eğer almak isteyenler varsa bana ulaşabilirler bu iki hesaptan. Bunu dediğime göre artık dilerseniz videoya geçelim. Bu videoda sizlere ilk form ihlal, eğer hesabınız ihlalden kapandıysa bu forma gideceksiniz. Forma gitmeden önce bize sağlam bir VPN lazım. Express VPN, VPN Hub, Turbo VPN, Secure VPN gibi VPN'leri kullanabilirsiniz. Ben VPN Hub ile Express VPN Hub'ı VPN'i tercih ediyorum. Bunlar bayağı sağlam VPN'ler bana göre. Ben zaten VPN Hub kullanıyorum. Dilerseniz sizlere göstereyim. Arkadaşlar şöyle geliyorsunuz. Burada serverlar var. Arkadaşlar buradan eğer sizin VPN'inizde Almanya varsa direkt Almanya'ya bağlanın. Almanya yoksa buradan Kanada'ya da bağlanabilirsiniz. Bu ikisini tercih ediyorum ben. Kendi şahsi fikrim. Bağlandıktan sonra dilerseniz ilk formumuza geçelim. Arkadaşlar bu form Instagram'da ihlalden eğer hesaplarınız kapanmışsa bu formla açabilirsiniz. Bu form işte eğer hesabınızın neden kapatıldığını biliyorsanız buraya gelebilirsiniz. İhlal için kapatıldıysa bu forma, ihlalden kapatılmadıysa, taklitten kapandıysa da birazdan göstereceğim forma gelmeniz lazım. Buraları ben örnek olsun diye dolduracağım. Evet arkadaşlar, örnek olsun diye doldurdum. Buradan Instagram hesabınızda yazan ad soyadınızı girmeniz lazım. Instagram ad soyadı buraya giriyoruz. Ardından Instagram hesabınız için sağlanan e-posta adresinizi girmeniz lazım. Yani hesabınız kapanmadan önce hangi e-posta adresi kayıtlıysa buraya yazıyoruz.
Ardından Instagram kullanıcı adımızı istiyor. Buradan da Instagram kullanıcı adımızı yazıp telefon numaramızı yazıp en sonunda ek bilgi istiyor. Burada da Instagram hesabımızın yanlışlıkla kapatıldığını, bunun için mağdur olduğunuzu falan söylüyorsunuz ve formu gönderiyorsunuz. Yalnız şunu söyleyeyim. Eğer Instagram hesabınızda kayıtlı e-posta adresinizi hatırlamıyorsanız geçmiş olsun. Yani o hesabı açmak artık imkansız gibi bir şeydir. Veya yoksa daha doğrusu, yani e-posta hiç koymamışsanız öyle söyleyeyim sizlere. Buradan da eğer Almanya'ya bağlandıysanız burayı Almanca yapıyorsunuz. Hatta şöyle yapayım ben. Buradan da sonra gönder tuşuna basıyoruz. Bu ihlalden kapan form, ihlalden kapan hesabı açma formuydu. Dilerseniz ikinci forma geçelim. Arkadaşlar, buradan evet'e basıyoruz. Ardından buradaki bilgileri bize doldurmamız isteniyor. Buradan nüfus cüzdanımıza yazan adımız soyadımızı giriyoruz. Ardından kapatılan kullanıcı adını giriyoruz. Ve bakın burada diyor Instagram hesabımızda kayıtlı e-posta adresi. Yani eğer Instagram hesabımızda kayıtlı e-posta adresi yoksa hesabı açamazsınız. Eğer varsa direkt yazıyoruz. Şimdi biz VPN ile Almanya'ya bağlandığımız için hangi ülkeden yazıyorsunuz sorusuna Almanya dememiz lazım. Yani buraya Almanya girmemiz lazım. Almanya'ya girdikten sonra bize bir kimlik isteniyor. Buradan kimlik dosyaları ilk önce fotoğrafla kimliğimizi çekiyoruz. Yüz, omuz gözükmesi şeklinde. Ardından gönder tuşuna basıyoruz ve Instagram'dan cevap bekliyoruz. İşlem bu kadar basit.